Evet, tabanlığımızı yaptık. Şimdi sizlerle birlikte patiğimizin yapımına başlıyoruz. Patiğimizin yapımına bir zincir çektim. Üstüne almadan şurada şekilde batırarak bir tane sık iğne yaptım. Şöyle tam ortadan batırmıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki zincir noktası var, iki ilmek var arkadaşlar. Şuradaki bana olan yüzü, şu da bana ters olan yüzü. Ters yüzünden şekilde batırarak sık iğne yapıyorum. Ters yüzden batırıp sık iğnemi yapıyorum. Ortadan batırmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde iki zincir noktası var. Ters olan yüzünden batırıp sık iğnemi yapıyorum. Evet, şu şekilde ters batırarak sık iğnelerimizi yapalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar sık iğnemi yapıp geldim. Şimdi sizlerle birlikte devam ediyorum. 2 zincir çektim. Üstüne aldım. İlk noktama batırarak bir tane trabzan yaptım. Üstüne aldım. Bir sonraki noktada trabzan yaptım. Üstüne aldım. Trabzanımı yaptım. Her noktaya batırarak trabzanlarımı yaparak ilerliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi hiçbir değişiklik yok. Ne artırma ne de azaltma. Sadece düz bir şekilde her noktama trabzan yaparak ilerliyoruz. Sıra sonuna kadar bütün trabzanlarımı yaptım. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi sizlerle birlikte ikinci sıramızı yapıyoruz. 2 zincir çektim, üstüne aldım ve yine ilk noktama batırarak trabzanımı yapıyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi trabzanlarımızı yaparak ilerliyoruz yine. Hiçbir değişiklik yok. İkinci sıramızda şekilde trabzanlarını yapalım. Üçüncü sırada aynı arkadaşlar. 2 ve 3. sıralarımızı yapalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, 3 sıra şeklinde trabzanlarımı yaptım. Görmüş olduğunuz gibi ve bitirdim. Şimdi sizlerle birlikte devam edeceğiz. Bir zincir çektim yine. Üstüne aldım. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. trabzanım. Tam 8 tane trabzan yaptım. 8 tane trabzanımdan sonra her noktama şekilde üstüne almadan batırarak sık iğne yapıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şekilde. Şurada da 1, 2, 8 nokta şuraya kadar sık iğnelerimizi yapalım. Tam şuraya kadar 8 nokta kalacak şekilde bırakalım. Şuraya kadar sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Evet. Şuraya kadar geldim. 8 tane nokta bıraktım. Yine üstüne alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. trabzanımı yaparak bitirdim. İlk yaptığım trabzan tepesinden batırdım ve bir zincir çekip bitirdim. Şekilde şurada ipimi koparıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi tam orta kısımda şekilde 8 8 toplamda 16 tane trabzanım var. Şuradaki noktalarda da sık iğne yaptım. Benim tabanlığım şurada, ben başlarken tam orta kısımdan başlamıştım arkadaşlar. Eşit bir şekilde dağıtarak yaptım. Eğer siz mesela noktadan tabanlığınızın yapımına başlamışsanız şekilde katlayarak orta noktasını bulun. Orta noktasını bulduktan sonra şurada tabanlığınız şuradaysa şekilde mesela sayarak kendi trabzan noktalarınızı bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bütün noktalarımı belirledim. Nasıl belirlediğimi size söyleyeyim arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi 8 8 toplamda 16 tane trabzanım var. Şurada görmüş olduğunuz gibi şu son trabzanımın tepe noktasından değil bir sonraki sık iğne noktasından batırdım. Batırdığım noktayla birlikte 1, 2, 3, 4, 5 ve şuradaki batırdığım noktayla birlikte 6 tane sık iğne bıraktım burada. Şurada da 16 tane sık iğnem var. 16 tane sık iğne. Şu iğne batırdığım noktayı saymıyorum çünkü şuradaki nokta şuraya aitti, 6 noktaydı. İğne batırdığım sık iğne noktasını saymıyorum. Şuradan hemen bir yanındakinden başlayarak şekilde toplamda 16 tane sık iğnem var şurada da. Görmüş olduğunuz gibi şurada tam orta noktası 1 ve 2. Görmüş olduğunuz gibi iğne ucunda 2 tane sık iğnem var. Ve şurada da yine 16 tane bıraktım. Şurada da yine aynı şekilde 6 tane ve o şekilde bütün noktalarımı belirlemiş oldum. Görmüş olduğunuz gibi noktalarımızı bu şekilde belirliyoruz. Şimdi sizlerle birlikte patiğimizin yapımına devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi şurada tam orta noktada iğnemin üstünde 2 tane sık iğnem var. Sağdan 2, soldan da 2 sık iğne alacağım arkadaşlar. Şekilde tığımı ortadan batırmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki zincir, iki nokta var şurada. Şöyle şu bana olan yüzünden alacağım. Bana olan yüzünden aldım ve ipimi sabitliyorum. İpimi bir zincir çekerek sabitledim. Yine şekilde bana olan yüzünden batırarak sık iğnemi yapıyorum. Şurada 2, iğnemin üstündeki 2 nokta.
4, 5 ve 6. nokta. 6 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim ve dönüşümü yaptım. Hemen şekilde batırarak 2, 3, 4 ve 5. sık iğne yaptım. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bana ters olan yüzünden batırıyorum. 1 ve 2. 2 sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, dönüşümü yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. sık iğne. Yine şuradan da 2 tane sık iğne alacağım yine. Bana olan yüzden 1 ve ikinci sık iğne. Bir zincir çektim, dönüşümü yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. sık iğne. Yine şuradan 2 tane sık iğne alıyorum. 1, 1 ve ikinci sık iğne. Bir zincir çektim, dönüşümü yaptım yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. sık iğne. 8. sık iğnemi de yaptım. Yine 2 tane sık iğne alıyorum. 2. Bir zincir çektim ve dönüşümü yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. sık iğne. Yine şuradan 2 sık iğne alıyorum.
Her sıranızı sayarak yaparsanız arkadaşlar karıştırmazsınız. Daha iyi olur. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 2 tane sık iğnemi yine alıyorum. 1 ve 2. Şekilde sık iğnelerimizi alalım. 12 tane olana kadar devam edelim arkadaşlar. 12 sık iğne yaptım arkadaşlar. 12 sık iğneden sonra şurada yine 2 tane sık iğnemi aldım ve dönüşümü yaptım. Dönüşümü yaptım. Şuradaki ve şuradaki iki noktaya batırmıyorum ve üçüncü noktaya atlayarak sık iğnemi yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. sık iğne. 12 tane sık iğne yaptım. Yine şuradan 2 sık iğne alıyorum. 1 ve ikinci sık iğne. Aldım, bir zincirimi çektim. Dönüşümü yaptım. Şuradaki 1 ve 2. Şuradaki iki noktayı almıyorum. Üçüncü noktadan batırarak sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. sık iğne. Yine şuradan 2 tane sık iğne alıyorum. 1 ve 2. Bir zincir çektim. Dönüşümü yaptım yine. Şuradaki 1 ve 2. noktaya batırmıyorum. 3. noktaya batırarak yine ilerliyorum. 12 tane sık iğne olacak şekilde artık düz bir şekilde gidiyorum.
Evet, yine şuradaki 2 sık iğnemi aldım. Anlattığım şekilde şuradaki iğne noktasına kadar ve şuraya kadar iğne noktalarına kadar yapalım arkadaşlar. Evet, 12 sık iğne olacak şekilde görmüş olduğunuz gibi iğne olan noktalara kadar geldim ve bitirdim. Şurada da şöyle göstereyim. Şuradaki iğnelerimi artık çıkarıyorum. Hepsini çıkarttım. Şurada şekilde tam ortaya batırarak yine sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve bu da 6. sık iğnem. Görmüş olduğunuz gibi üstüne aldım. 1 trabzan, 2 trabzan, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 trabzan. Yine üstüne aldım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. trabzanım. 16 trabzan yaptıktan sonra yine sık iğnelerimi yapıyorum. Birinci sık iğnem, ikinci, 3, 4, 5 ve 6. sık iğne. 6 tane sık iğnemi yaptım. Şurada görmüş olduğunuz gibi hemen şuradaki noktaya atlıyorum. Şuradaki noktaya atlayacağım. Şuradaki noktaya tığımı batırıyorum. 1, 2, 2 zincir çekiyorum. Üstüne aldım.
Hemen bir sonraki noktaya atlayarak bir tane trabzan yaptım. Bir sonraki noktada ikinci trabzanım, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. trabzanım. 12 tane trabzan yaptım. Yine iki zincirimi çektim ve dibine batırarak sabitledim. Ve patiğimizi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. İpimi şurada koparıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi patiğimizin modeli şekilde çıkmış oluyor artık. Modelini bitirdim. Şimdi sizlerle birlikte patiğimizin kenar oyasını. Evet, ipimi şekilde herhangi bir noktadan batırıyorum. Bir zincir çekerek sabitledim. Şekilde ipimi arkaya doğru atarak kenar oyamı yaparak ilerliyorum. Her noktama batırıyorum ve kenar oyamı yapıyorum. Şekilde arkaya atarak kenar oyamızı yapalım arkadaşlar. Şuraya kadar sıra sonuna kadar girmiş olduğunuz gibi patiğimin şuradaki kenar oyasını yaptım. Şimdi şuradaki kenar oyasını yapacağım. Şu noktadan batırdım ve bir zincir çekerek ipimi sabitledim. Şekilde dönüş yaptım. Şekilde her noktaya batırarak yine ters bir şekilde batırarak ilerliyorum. Aynı şuradaki yaptığımız gibi aynı işlemle ters bir şekilde ilmeklerimizi atıyoruz ve çekiyoruz. Sık iğne yapar şekilde.
Evet, şuradaki kenar oyamızı da yine yapalım. Şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurasının da kenar oyasını yine yapıp bitirdim. Son aşama olarak görmüş olduğunuz gibi ayakkabımızın şuradaki kısmını ve şuradaki kısmını yapacağız arkadaşlar. Şunu da yaptıktan sonra ayakkabımız bitmiş olacak patiğimiz. Şimdi sizlerle birlikte şuradaki kısmı yapalım. Zincir çekiyorum. Toplamda 17 tane zincir çektim. Üstüne aldım. İlk iki zincirimi bırakıyorum ve üçüncü noktama batırarak bir tane trabzan yapıyorum. Bir sonraki noktaya atladım. İkinci trabzanım. Sonraki nokta ve trabzanım. Her noktama batırarak şekilde yapıyorum. Her noktaya batırıp şekilde trabzanlarımızı yapalım. Görmüş olduğunuz gibi şekilde bitirdim. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane trabzan olması lazım arkadaşlar. Şekilde ayakkabımızın üstüne indireceğiz. Son aşama olarak şekilde 50 tane zincirimi çektim. Üstüne almadan şekilde zincir noktama batırıp çekiyorum. Üstüne almadan batırıp çekiyorum. Sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şekilde her noktama şekilde batırıp çekerek bütün zincir noktalarımın içini dolduracağım. Evet, şekilde bütün zincir noktalarımızın içini üstüne almadan sık iğne ile dolduralım. Zincir noktamızın sonuna kadar gelelim. De bitirdim. Bütün zincir noktalarımın içini sık iğne yaptım. Şekilde bir tane kurdele yapıyorum. Kurdelemi yapıyorum arkadaşlar. Şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ve şuranın üstüne şu yaptığımız 15 trabzanımın üstünü şekilde dikeceğim. Siz de şekilde dikin arkadaşlar. Ve diktikten sonra bu şekilde patiğimizin üstüne indirip Dikim işlemimizi yapıp, evet, görmüş olduğunuz gibi üstündeki parçaları da diktim ve ayakkabımı bitirmiş oldum. Patiğim şu şekilde arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.